Evet kıymetli takipçilerimiz, hayata dair videolar serisi içerisinde bugün güzel bir gezi videosu sizlerle paylaşacağım. Videomuz bugün Fethiye'deyiz. Fethiye tekne turuna çıktık. Tekne turundan göreceğimiz güzel yerler. Bu turu planlayan, düşünen e, takipçilerimize bir ön bilgisi olması adına bu videoyu sizlerle paylaşacağım. E, burada internet üzerinden de on iki ada turu diye yazarak sipariş oluşturabilirsiniz, biletinizi alabilirsiniz veya Fethiye sahile marinaya gelip buradan biletinizi alabilirsiniz. iki bin yirmi beş Haziran ayı içerisindeyiz ve bilet fiyatlarımız bin lira kişi başı, öğlen yemeği bu fiyatın içerisinde dahil. Hareket saatimiz saat on buçuk. Tabii beş on dakika e, sarkabiliyor. on buçukta hareket saatimiz var. Akşam da planlanan dönüş saatimiz e, beş, beş buçuk gibi olduğu söylendi. on iki ada tekne turu içerisindeyiz ve şu an Fethiye Marina'dan hareket ettik teknemizle beraber. Şimdi gideceğimiz koylarla alakalı, adalarla alakalı da kısa kısa sizlere videolar paylaşacağım. Boncuklu. Evet, şu an bulunduğumuz yer Boncuklu mevkisi. Gerçekten de çok harika bir görüntüsü var. Şöyle rengi tam böyle bir turkuaz rengi, harika bir suyun rengi var. Bir de tabii bu koylara normal şartlarda e, yürüyerek veya araçla buraya gelinemediği için bu tarz yerlere suda herhangi bir kesinlikle bir kirlenme, herhangi bir şey yok. Ya anca böyle turlarla, gemilerle, teknelerle ancak bu şekilde gelip e, kullanılabiliyor. Onun için şu an buraya teknemiz demir atıyor. Burada bir yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika bir mola verilecek. Hem yüzme molası hem de biraz serinleme, nefes alma. Boncuklu'dayız.
Kaslar hani şöyle düşün. Geldi sıcağı yumuşuyor. Mesela sıcak su çorbası koyarsın mesela, o kasları yumuşatır.
Ben sana dedim, senin yüzünden giriyorum şu an bu suya. Ha? Ne münasebet? Beni suçlamaya
Tarzan Koyu. Buraya da aile tekneleri, özel aileler için kiralanmış tekneler, şahısların kendi tekneleri buraya güzel bir şekilde park etmişler, yanaşmışlar. Girmek isteyenler burada Tarzan Koyu'nda girebiliyorlar. Hem doğa hem de Fethiye'nin bu güzel suları içerisinde turkuaz renginde herkes kendine göre eğleniyorlar. Gayet güzel, güzel bir ortam.
Burası bayağı derin bir yer.
Turunç Pınar Koyu. Turunç Pınar. Burada kırk beş dakika yüzme molası. Yine aynı şekilde doğa harikası. Her taraf çok güzel. Yeşilliklerin altında masmavi turkuaz renkli deniz koyları, suyu harika. Tabi buralarda özel yatlar gelmişler. Buralara demir atmışlar. Özel olarak aileye kiralanan tekneler de var. Böyle bizim bildiğimiz gibi turla gelen tekneler de var. Suyun rengi bilmiyorum videoya nasıl geçiyor ama harika bir renk gerçekten. Çok özel bir renk. Tam turkuaz rengi. Kıyıya yaklaştıkça da o bilinen meşhur mavi bayraklı o su rengi gerçekten harika, suyun dibi görünüyor. Birazdan tekrardan gireceğiz inşallah yüzmeye.
Size bir, bir tavuk eksik değil mi? Bura bir tavuk eksik buraya bak. Tavuğu tamamlayalım buraya. Tamam,
Evet, Turunçpınar Koyu'nun birazdan yüzeceğimiz suyu görüyorsunuz. Aynı havuz gibi. Gerçekten suyun içine girdiğimizde, gözlüğü taktığımızda suyun dibindeki balıkları bile çok rahat, net bir şekilde görüyoruz. Turunçpınar'ın denize girilen koyu. Evet, burası da akvaryum koyumuz. Buranın da kendine has güzelliği var. Böyle güzel bir şekilde gelmişler. Burada da yine denize girilebiliyor. Aynı yine parlaklık, deniz suyu aynı yine güzellikte. Çok güzel, yine doğanın yeşilliğinin hemen altında güzel pırıl pırıl havuz suyu gibi tertemiz su. Akvaryum koyu çok güzel. Evet, gerçekten çok güzel. Evet, şimdi akvaryum koyunun yüzme yerindeyiz. Buraya akvaryum koyu denmesinin sebeplerinden bir tanesi de gerçekten suyunun diğer koylara göre daha temiz olmasından dolayı. Şöyle baktığınızda suyun dibini buradan çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Aslında çok da derin ama rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ayrı bir temizliği var. Onun için buraya akvaryum koyu denilmiş. Evet, Fethiye tekne turumuzun, on iki ada turumuzun sonuna yaklaştık. Şu an dönüşe geçtik. dört tane koyu gezdik. Dördünde de yarım saat kırk beş dakika mola verdik. Tarzan koyundan hemen ardından da saat on iki buçuk gibi öğlen yemeğimizi yedik. Ee, gezdiğimiz koylar Boncuklu, Tarzan, Turunçpınar ve en son akvaryum koyunu gezdik. Ve şu an dönüş yolundayız. Yaklaşık olarak saatimiz on yediyi gösteriyor. Bir on beş yirmi dakikalık da bir yolumuz kaldı. Başından sonuna kadar keyif aldığımız gerçekten çok harika bir tur oldu. Fethiye'ye gelip de böyle turlara katılmamak gerçekten büyük bir eksiklik olur. Bu bölgeyi e, tatil planları içerisine alan e, bütün herkese tavsiye ediyorum. Bu turlar gerçekten hoş, ailece güzel vakit geçirmeniz için doğanın ve yeşilliğin harika görüntüsü içerisinde keyifle e, eğlenebileceğiniz güzel bir tur tavsiye ediyorum herkese. E, ve bu video ile alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa, turlarla alakalı yönlendirmek istediğiniz bir konu olursa buradan yorumlardan bize yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şu an Fethiye sahile doğru, Fethiye sahile doğru gelmek üzereyiz.